Arkadaşlar yeniden merhabalar. Tabii bizi takip edenler bilirler. Burada küresel olaylar, küresel olayların perde arkası ve küresel planlar deşifre edilerek sizlere aktarılıyor. Ama bugün sizlere Türkiye ile ilgili özel bir konudan bahsetmek istiyorum. Zira son günlerde herkesi rahatsız eden olaylar zinciri yaşanıyor. Neler oluyor? Nereye gidiyoruz? Toplumdaki bu yozlaşma, bu ahlaki değerlerin aşınması neye bağlı? Neler oluyor? Mesela değerli dostlar, işte Ankara Gücü Rize Spor maçında meydana gelen olaylar, hadiseler, hakemin tokatlanması, dövülmesi, yerlerde sürünmesi. Yine özellikle Bağdat Caddesi'nde bir e, hanımefendi diyemeyeceğim, kusura bakmasın, bir kişi işte çıplak protesto yapıyor ve oradaki kadınlar dahi buna tepki gösteriyor. Yine işte Seçil Erzan meselesi, yine Dilan Polatlar meselesi ve en son en son Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun bir kuryeyi ezmesi. Şimdi gerçekten neler oluyor? Diyeceksiniz ki ya bunlar evet olaylar yaşanabilir vesaire filan ama bu olaylar sıradan olaylar değil. Neye bağlı olarak bunlar gelişiyor? Biz neden toplum olarak bu hale geldik? Çürümüşlük neden bu kadar hızlı artıyor? Bu konuyla ilgili sizlere bir takım bilgiler vermek istiyorum. Daha önceki analizlerimde bir şeye vurgu yapıyorum. Diyorum ki bir toplumun, bir toplumun en önemli konusu adalettir. Bir toplumu ayakta tutan, bir devleti ayakta tutan en önemli e, devletin kurumlarından birisi adalettir. Adalet mülkün temeli diyoruz ama maalesef adalet mülkün temeli artık olmaktan çıkmış durumda. Çünkü adaletle ilgili Türkiye'de artık sıkıntının olduğunu iktidar da söylüyor, muhalefet de söylüyor, herkes söylüyor ama bir türlü bu adalet sisteminin düzeldiğini göremiyoruz maalesef. Şimdi geçtiğimiz günlerde mesela İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı çok ilginç bir rapor yazdı ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na gönderdi. Ne dedi orada dedin biliyor musunuz? Hakimler, bazı savcılar, hakimler maalesef ve maalesef rüşvet alıyor dedi. Bir rüşvet çarkı kurulmuş dedi. Yani bunu yazan bir başsavcı yazdı ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na gönderdi. Şimdi böyle bir ortamda doğru karar verilebilmesi mümkün müdür? Adaletsizliğin olduğu yerde herkes kendi adaletini doğal olarak gözüküyor, kendi veriyor maalesef ve maalesef. Ama şunun da altını çizeyim. Yani bütün hakimleri, savcıları topyekün bir şekilde rüşvetçi olarak suçlamak da yanlıştır. Asla böyle bir şey demiyorum. Çok namuslu, çok dürüst savcılar da var. Çok dürüst, çok namuslu hakimler de var. İşini layıkıyla yapan mutlaka ve mutlaka hakim ve savcılar var. O yüzden bu çürük elmaların bir an önce yargıdan temizlenmesi gerekir. Zira bir çürük elma diğer sağlam elmaları da bozabilir. Bunu unutmamak lazım. Şimdi adalet düzgün işlemediği için, adaletsizlikler olduğu için insanlar yaptığı suçun karşılıksız kalacağını düşünüyor. Ve dolayısıyla adam kayırmacılık, yargıda rüşvet vererek serbest kalma, istediği kararı çıkarma vesaire filan. Bakın bunlar oluyor, olmuyor demiyorum. Dediğim gibi referans olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının yazmış olduğu e, rapor açık ne şekilde ortada. Daha bizim bilmediğimiz kim bilir neler var neler. O yüzden adalet çok önemli. Adalet toplumun yozlaşmasında ya da toplumun düzelmesinde çok büyük rol oynar. Adaletli bir devlet, adaletli bir sistem iyi niyetli insanların yetişmesine sebep olur. İyi niyetli insanlar derken değerli dostlar bakın eğitim sistemi her zaman söylüyoruz. Çürümüşlüğün en büyük nedenlerinden birisi de bizim maalesef bir türlü düzeltemediğimiz eğitim sistemi. Şu Fulbright eğitim sistemini kaldırıp bir kenara atamadık. Yıllardan beri bu sistemi kullanıyoruz. bin dokuz yüz kırk yedilerden beri bu Fulbright anlaşması ki daha önceki video analizlerimde bunun üzerinde çokça durdum. Yani Amerikan eğitim sisteminin Türkiye'nin bel kemiği yapılması ve bu sistem üzerine insan yetiştirilmesi bu düzenin böyle olmasını sağlıyor. Yani gençlere bugün baktığınızda herkesin aklında bir Avrupa'ya gitme var. Herkesin aklında bir kolay para kazanma düşüncesi mevcut. Herkesin aklında kısa yoldan alın teri olmaksızın para kazanma mevcut. Ha bunu sadece eğitimle e, körüklemiyor. Aynı zamanda bakın televizyonlar, bizim televizyonlarımız. Yani baktığın zaman ben pek dizi sevmem, izlemem ama bazen bazı arkadaşlarımın önerileriyle ya şu diziye bir baksana nasıl bir rezalet var dedikten sonra bakıyorum. Yani incelemek amaçlı baktığımda gerçekten gençleri böyle kolay para kazanmaya yönlendiren, lüks hayat yaşamaya özendiren, çok sayıda hatta ahlaki değerler aşındırmaya yönelten ve cinsel içerikleri ön plana çıkaran çok sayıda dizinin, filmin olduğunu gördüm. Şimdi diyeceksiniz ki ya izlersin ya da izlemezsin. Mesele o değil. İzleyip izlememe meselesi değil. Önemli olan burada yani Türkiye'de ahlaki sistemin çökmesine sebep olan şeylerin tetiklenmesi. Bunlara kim çanak tutuyorsa yanlış yapıyor ve buna dur demek lazım. Bakın hani bahsettim ya, Bağdat Caddesi'nde bir eski mankenmiş. Şimdi çok affedersiniz memelere özgürlük diye bir protesto gerçekleşiyor, gerçekleştiriyor. Daha önce de bunu yaptı. Bakın herkes istediğini giyinsin ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının vermiş olduğu çerçevede, çizmiş olduğu çerçevede giyinsin. Kimse bakın teşhirciliği çağdaşlık, açıklık diye yutturmasın. Nitekim Bağdat Caddesi'nde o protestoyu gerçekleştiren ve çıplak şekilde dolaşan neredeyse o kadına oradaki sosyetik çevreler çok büyük tepki gösterdiler. Ve ben gerçekten de umutlandım. Şöyle oradaki Bağdat Caddesi'nde biliyorsunuz belli bir kesim oturuyor ve oradaki insanların belli bir gelir düzeyleri var. Ve de genelde sosyetik çevre olarak nitelendirilir ama onlar bile artık çileden çıkmış.
O çıplak protesto yapan kadına yahu yeter, bu artık bir özgürlük meselesi değil, böyle özgürlük olmaz diye tepki göstermeleri gerçekten de toplumdaki çılgınlığı, çürümüşlüğü ortaya koyuyor. Zira böyle insanlar, yani açıklığa karşı olmayan, bakın açık giymeyle teşhircilik farklı şeyler. O kadının Bağdat Caddesi'nde yapmış olduğu, ismini de bilerek söylemiyorum ki reklamı olmasın, çünkü bir amacı da esasında reklam yapmak. Yani kendinin reklamını yapmak. O yüzden ismini vermek istemiyorum. O orada baktığın zaman o protesto falan değil, o teşhircilik anayasanın e, ilgili maddelerine göre suçtur. Bakın Fransa'da bir kişi böyle çok açık şekilde dolaştığı için gözaltına aldı. Yani bunun laiklikle falan alakası yok. Ve toplumun yozlaşması, toplumun çıplaklık üzerinden yeniden bir dizaynı söz konusu. Her alanda böyle. İşte ahlaki değerlerin yozlaşması. Biz Türk milleti olarak neyle övünüyorduk? Dürüstlükle övünüyorduk, şefkatle övünüyorduk, aile yapımızla övünüyorduk. Bakın bunların hepsi yavaş yavaş yok oluyor, gidiyor. Şunu da ifade edeyim. Bakın bir adalet sistemi, iki eğitim sistemi, üç televizyon ve dizilerin ahlaksızlığı, açık söylüyorum ahlaksızlığı ve e, toplumun değerlerini aşağı alma, toplumun değerlerini köreltme yönünde çok ciddi yayınlar yapması bu milletin çileden çıkmasını sağlıyor ve özellikle yeni nesil Z kuşağı dediğimiz, alfa kuşağı dediğimiz o kesimi bir özenti içerisine sokuyor, fuhşa itiyor ve özellikle de e, geleneksel görene, e, geleneksel değerlerimizin e, aşınmasını sağlıyor. Şimdi Türk aile yapısı dediğimizde birbirine bağlı e, baba, oğul, anne, kız neyse bunların birbirlerine sadakati, bağlılığı, saygısı, bunlar Türk milletinin en büyük özelliklerden bir tanesiydi. Ama maalesef son yıllarda bu özellik gidiyor. Türk aile yapısı dağılıyor. Bakın Almanya'ya, Fransa'ya, şuraya buraya gittiğinizde esasında Türk aile yapısına hayranlık duyduklarını açık ne şekilde görebilirsiniz. Çünkü Türkiye'yi, Türkleri, bizleri bir arada tutan, devletine, milletine sadık bir millet haline getiren en önemli değerlerimizden birisi aile yapımız. Maalesef o aile yapısı dağılıyor, ahlaki değerler yapılıyor, e, bozuluyor, aşındırılıyor. İşte bu saydığım gerekçelerle. Şimdi diğer bir konu da mesela bu Seçil Erzanlar meselesi. Esasında bu kadın evet suçlu odur budur, bakın buna da girmiyorum. Daha önce bu konuyla ilgili video analiz de yaptım. Önemli olan, önemli olan toplumun böyle kolay para kazanma, daha çok para kazanma, daha çok zengin olma, hiçbir ahlaki değer olmasa da param varsa iyidir e, moduna sokulması toplumun genlerinin değiştirilmesi demek. Toplumun D N A'larının değiştirilmesi demek. Zira böyle bir toplum düşmana giderek benzediği sürece artık Avrupa'nın o toplumlarından hiçbir farkımız kalmayacak. Bugün ne diyoruz? Avrupa bir çöküş yaşıyor. Niye? E çünkü doğurganlık oranları sıfıra yaklaşmış. Aile yapısı dağılmış. Çocukları, gençleri uyuşturucuya, fuhuşa, bataklığa saplanmış diyoruz. Ama maalesef dönüp tekrar ülkemize baktığımızda aynı şeylerin artık ülkemizde yaşandığını görüyoruz. Şimdi burada bir noktanın daha altını çizeyim. Benim için partisinin, siyasetinin hiçbir önemi yoktur kardeşim. Hangi parti olursa olsun, hangi parti yaparsa yapsın, yanlışa yanlış diyeceğiz, doğruya doğru diyeceğiz. Bu iktidarın en çok eleştirdiğim konularından bir tanesi şudur. İnsan yetiştiremedi. Evet, yol yaptı, köprü yaptı, bir takım şeyler, güzel şeyler yaptı. Ama maalesef ve maalesef toplumun yozlaşmasını önleyemedi, hatta tetikledi. Ve dolayısıyla gençlere, eğitime önem veremedi. Gençlere proje sunamadı. Gençlerin önünü açamadı. Ve gençler özellikle sosyal medya üzerinden örgütlenerek, sosyal medyanın yönlendirilmesiyle bir hayat yaşamaya başlamasını maalesef bu hükümet ve onu temsil edenler göremediler. O yüzden de toplumda ahlaki bir çöküş var şu anda. Bakın İmam Hatip liselerine bakın. İmam Hatipler eskiden gerçekten çok kaliteli, nitelikli insanlar yetiştirirdi. Liselerde yetiştirirlerdi. Ama okullardaki eğitime baktığınızda öğretmenler çok genç, öğretmenler kendini yetiştiremiyor, öğretmenleri saymıyor öğrenciler ve büyük bir lakaytlık var, büyük bir çürümüşlük var her yerde. O yüzden dönüp dolaşıp aynı şeylere geliyoruz. Eğitim sistemi, Türk televizyonlarındaki yayınlanan özel diziler, efendim lükse, fuhşiyata, ahlaksızlığa yönlendiren diziler ve özellikle de işte kolay para kazanma yöntemleri, adalet sistemindeki çürümüşlük. Bunları gidermediğimiz sürece bakın Türkiye Avrupa'dan daha kötü bir hale gelecek. Şimdi gelelim Ankara'daki meseleye. Bakın bu da bir çürümüşlüktür. Yani siz bir maç oynuyorsunuz ve o takımın, bir takımın başkanı geliyor, hakemi tokatlıyor. Ve bu Türkiye'ye büyük örnek olarak görülebilir. Yani gençler bundan etkileniyor. İşte mafyavari e, filmler, diziler bunlar etkiliyor. Dolayısıyla her taraftan bir çürümüşlük söz konusu. Özellikle de vurgulamak istediğim başka bir konu var. Mesela şu Cumhurbaşkanı, yani e, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun Türkiye'de bir motosikletçiyi ezerek kaçıp gitmesi. Bu tam bir rezalettir. Bu Türkiye'deki adalet sisteminin ve yargılama sisteminin ne kadar da bozulduğunu açık bir şekilde göstermektedir. Şimdi siz geleceksiniz, bir motosikletçiye arkadan çarpacaksınız, göz göre göre öldüreceksiniz. Sonra Cumhurbaşkanı'nın oğlu olduğunuz için sizin için farklı bir tutanak tutulacak, sizi haklı gösterecek, işte trafik düzenlemesi yapılacak ve siz bir gün sonra kaçıp gideceksiniz. Sonra da bu ülkede efendim yakalama kararı çıkarılacak. Yani bu tür algılar, bu tür olaylar Türk milletinin yargıya olan güvenini sarsıyor. Bu tür yanlış işler Türk milletinin Türk polisine olan güvenini sarsıyor. O yüzden Biz adaletli bir toplumduk. Yani bunu baktığınızda her zaman söylerim. Osmanlı İmparatorluğu'nun altı yüz yıl ayakta kalmasının en büyük nedeni adalet sistemiydi. Bakın bunu inceleyenler bilir. Tabii ki son yıllarda orada da bozulma oldu, rüşvet girdi, adam kayırmacılık başladı. Bugün olduğu gibi. Dolayısıyla değerli dostlar bakın bunlar toplumu yozlaştırıyor, çürüyor, içten çürütüyor. Ne diyor? Düşmana benzediğiniz zaman yenilirsiniz. Bu ülkeyi, bu milleti, bu orduyu bakın emin olun hiçbir devlet yenemez. Türk milletiyle hiçbir devlet bugün savaşı göze alamaz. Ama içeriden yıkıyorlar. Zihinleri işgal ediyorlar. Her zaman şunu söylüyoruz. Yani günümüz savaşlarının rengi, şekli değişti. Hibrit savaş türü dediğimiz savaş yöntemleri geldi. İlla bir ülkeyi işgal etmeniz gerekmiyor. Zihinleri işgal ettikten sonra zaten o ülkeyi siz kendinize bağlamış oluyorsunuz. İstediğiniz operasyonları orada gerçekleştiriyorsunuz. Zihinleri satın alıyorsunuz. Neyle satın alıyorlar? İşte bu çürümüşlükle, işte bu sosyal medya ağlarıyla. Yani adamlar geliyor efendim ondan para kazanmış, oradan yolsuzluk yapıyor, oradan rüşvet alıyor, oradan bilmem ne yap. Tamam da yani bundan neden devletin haberi olmuyor? Mesela her zaman örnek veriyorum. Aracımı sattım, altı yüz bin lira e, hesabıma geldiği için bir saat havuzda bekliyor. Niye? Nereden geldi, nereye gidiyor? İyi güzel de kardeşim adam milyon dolarlar gönderiyor. Adam yirmi beş milyonu tek kalemde gönderiyor. Bu nasıl gönderiyor? Bunun takip sistemi var. Devletin elinde çok önemli enstrümanlar da var. İstediği zaman bunu yakalar. Dolayısıyla demek ki birileri birilerine göz yumuyor. Bu çürümüşlüğün daniskasıdır. O yüzden bakın Türk milletinin geleneklerini, göreneklerini, kültürel değerlerini aşındırdığımız, tamamen sıfırlandığımız, sıfırladığımız zaman emin olun hiçbir özelliğimiz kalmaz. Ne Müslümanlık kalır, ne Türklük kalır, her şeyimiz gider. Avrupa'dan daha kötü duruma geliriz. O yüzden bakın bunu parti işi olarak algılamayın. Şu parti yaptı, bu parti yaptı meselesi değil. Türkiye'de ahlak yozlaşıyor. İnsanlık değerleri, insanlık etiği gittikçe zayıflıyor, sıfıra doğru yaklaşıyor. Sokakta birbirimizi yiyoruz. Bakın kavgalar, gürültüler. Küçük bir şeyde insanı öldürüyor, bıçaklıyor, bilmem ne yapıyor. Yani bu şiddet olaylarına dur dememiz lazım. Buna da dur diyecek en büyük kurum yargı kurumudur. Bakıyorsunuz adama ciddi zarar vermiş. Adam ölümden dönmüş, adam serbest bırakılmış. Yani Türkiye'de canın kıymeti yoktur. Canın kıymeti yoktur. Değeri yoktur insanın maalesef ve maalesef. O yüzden Avrupa'yı sürekli eleştiriyoruz. Avrupa'yı kınıyoruz şöyle böyle. Emin olun Avrupa'nın adalet sistemi bizden daha iyi. Bunu net olarak söyleyebilirim. O yüzden kendimize çeki düzen vermek zorundayız. Hem toplum olarak çeki düzen vermek zorundayız. Hem iktidar olarak çeki düzen vermek zorundalar kendine. Hem devlet olarak kendimize gelmeliyiz. Yani birisinin suçu varsa cezasını çekmelidir. Birisinin suçu yoksa Asla ve asla hapse girmemelidir. Dolayısıyla yargıdaki incelemeler, inceleyip sık dokumalar artması lazım. Devlet, hükümet, iktidar buna mutlaka bir çözüm bulması gerekir. İnsanlarda bir işte adalet sisteminin bozulma algısı çok yüksek. Dolayısıyla adalet olmadığı gerekçesiyle birbirlerine ceza vermeye kalkıyorlar ve bu da toplumun yozlaşmasını, toplumun birbirine girmesini, iç barışı tetikliyor, iç barışı kavgalı, e, kavga haline getirmek isteyenlere koz veriyor. O yüzden de değerli dostlar, bugün bunları sizlere anlatmak istedim. Gençlerimiz çok önemli. Gençlerimizi görüyorum, üzülüyorum. Yani çok küçük yaştaki insanlar bakıyorum sigara kullanıyor, uyuşturucu kullanıyor, alkol kullanıyor. Ya bunlar çağdaşlığın filan e, belirtileri filan değil. Bundan bir ilgisi yok. Toplumun çürümüşlüğü ve yine aynı şekilde liselerde, e, ilkokullarda öğretmene saygı diye bir şey kalmamış. Yani baktığınız zaman öğrenci öğrencilikten çıkmış. Peki niye oluyor? Yani neden biz bunları eğitemiyoruz? Neden gençlerimize dönük projeler, planlar yapamıyoruz? Sosyal projeler üretemiyoruz? Yoksa yolu yaparsınız, savunma sanayini geliştirirsiniz, efendim işte köprüleri yaparsınız ama insan yetiştirmediğiniz sürece bunlar emin olun hiçbir şeye yaz, e, yaramaz. Zira toplumun ahlaki değerleri çöktüğünde, biz aile yapımızı kaybettiğimizde, biz birbirimize olan saygımızı, sevgimizi, şefkatimizi kaybettiğimizde bakın o ülkede yaşamın hiçbir anlamı kalmayacak ve insanlar tıpkı Avrupa'daki o e, sefil uyuşturucu fuhuş batağına saplamış gibi bat, e, saplanacaklar. O yüzden de bunun bir an önce e, önleminin alınması gerekir diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.